Evet arkadaşlar, bugün size Özlem Esen'in istek videosu olan bu Kinder Sürpriz'den çıkan balinanın nasıl su çıkardığını göstereceğim. Şu şekilde öncelikle suya biraz batırıyorsunuz. Bazen de çıkmaya biliyorum. Zor çıkıyor bazen. Şu şekilde. Aa, neden çıkmıyor? Gördüğünüz gibi şu şekilde çıkıyor burada. Bakın, aha çıktı. Kamerayı kaçırdım ben. Gördüğünüz gibi çıkardı. <laughs> Çok tatlı. Oh. Islandı kendisi de. Şu şekilde. Şöyle vurun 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 vurun. Şöyle. Çok eğlenceli. Sen teşekkürler. Oy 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 oy. Bu arada benim adım Balki. Bilmiyorum, yine de bunu falan da koyabilirim ama daha bilmiyorum. İyi günler, iyi seyirler. Ay, bir şey teşekkürler. Bilerekten iyi seyirler dedim yani. Sizi seviyorum. Bay bay.